Bu birazcık küçük. Al bakalım. Ama şimdi yemek yok, tamam mı? Anlaştık mı?
Niye?
Çünkü daha yeni yedin. Birazcık vakit geçsin. Ben sana gelip Eylül yiyebilirsin dediğimde ye. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Aferin kızım. Ben geliyorum. Yeme sakın.
Bunu yesem mi? Annem bunu yemem dedi. Yemem ya. Yemeyeyim yemeyeyim. Hmm. Anne.
Yemiyorsun değil mi anneciğim?
Yemedim. Karnım şişti mi oldu anne?
Efendim?
Şişti mi oldu?
Hayır anneciğim.
Niye bir tane dedi şişti olmuş?
Kim şişko olmuş?
Tane de niye şişti olmuş Osmanlı'ya gittiğimizde?
Ay, hatırlamıyorum ki kim olduğunu.
O bir tane şişti amca var ya, karnı şişmiş.
Kimin? Osmanlılar'da.
Osmanlı'da bir tane amca var ya tablo. Onun karnı niye şişti olmuş?
Osmanlılar'daki amca mı? Kim ama hatırlayamadım annem.
Evet.
Hangi amca olduğunu hatırlayamadım ben.
Bir tane amca var ya. Bir tane amca var ya. Onu dedim.
Hmm, anladım. Pek bir çok çok fazla abur cubur yemiş de o yüzden.
Niye tane şişti?
Ben geliyorum, tamam mı? Birazdan gelince sana yiyebilirsin diyeceğim.
Bu mu? Bana yeme dedi ama. Hı. Bu ne ya? Ne ya?
Yedin mi anneciğim?
Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yapabilir miyim?
Eylül'ün yarısı nerede?
<laughs>
Ne yaptın sen onun yarısını? Neden yedin? Ama ben sana yeme demiştim.
Ama neyim?
Ama ben sana şimdi yeme demiştim. Neden yedin?
Ama sen de demeyeceğim.
Ne?
Tamam.
Ben gideyim yemeyeceksin. Tamam. Bak o yarısı dursun bari, tamam mı?
İstiyordun
Yarısı dursun sonra ye, tamam mı? Yemek yok.
mu?
Kızarım.
Tamam. Ama telefonu burada kaldı anne.
Anneciğim o şarj oluyor şimdi, dursun. Şöyle şarj olsun.
Hı.
Ben onu şarj ediyorum şu anda.
Anne. Ne çikolata yiyebilir miyim?
Efendim?
Yiyebilir miyim?
Ne?
Yiyebilir miyim?
Ye hadi anneciğim. Yiyebilirsin.
Son dedi mi?
Ye.
Yüzünden bir çıkmaz mı?
Çıkmaz ye. Tamam. Başka yersen çıkar ama, tamam mı? Yüzünde benekler çıkar.
Ne?
Çünkü çok abur cubur yersen, çikolata şeker yersen yüzünde benekler, yaralar çıkar. Karnın ağrır. Tamam mı?
Nasıl dün?
Efendim?
Hı. Hı. Kimin dibi hasta olurum? Kimin?
Kimse gibi değil anneciğim. Çok yaramaz çocuklar böyle çikolata şeker yiyor ya, onlar gibi hasta olursun.
Nasıl?
Bu sondu değil mi anneciğim? Başka yemek yok.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Öpmek ister misin beni?
Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Oo.
Benim senin bana.
Öp anne.
Anne.
Efendim?
Şimdi elimi.